Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlere sezon 3'te nasıl oynanır göstermeye çalışacağım. Hemen girdiğim ekranda göstereyim. Ölümcül tempo aldım. İlk videoda bahsetmiştim. Bu seriler 3 bölümden oluşacak. Yani her farklı bölümde farklı ihtişam eşya almaya çalışacağım. Fight'larda yönün araya girdiğim zaman karşıdaki şampiyonlar beni kitleyebiliyor. Malzahar ulti basabiliyor. Bunu dönüştürebiliyor. Şahbaz sayesinde çatışmaya girdiğimiz zaman zırhlı bir direnci kazanıyoruz ve iyileşmeye başlıyoruz. Yani hayatta kalma şansımız daha fazla olacak. Tabii şimdi ilk eşya olarak Mahvolmuş'a gideceğim. İkinci olarak Şahbaz alırız, sonra Ebedi'ye giderim. Bir dalayım adama. Kalkanını aldık. Vurabildiğim kadar vuruyorum. Yarı canını aldık. Kendinden dalabilirim aslında. Kaçacak yeri kalmadı. Hemen kestik. Çok basitti. Burayı ittireceğim şimdi. Milyonları kaçıracak. Sonra da base'e gideceğim. İlk videoda karakterimizin yeteneklerinden bahsetmiştim. Belki bu videoyu ilk defa izleyenler olabilir. O yüzden çok kısa bir özet geçeceğim. Hemen pasifimizi anlatayım. Pasifimiz sayesinde ikinci vuruşumuz bir hasarı vuruyor ve üzerimizdeki kritik miktarı artıyor. Q'muz sayesinde kılıcımızı saplayabiliyoruz. İki tane Q attıktan sonra üçüncü Q'nuz sayesinde atılabiliyorsunuz. W'muz sayesinde kalkan kazanıyoruz. E'ye bastığımız zaman da iblis moduna geçiyoruz. İblis modundayken vurduğunuz hasarı yeniden vurabiliyorsunuz. Toplam 5 saniye sürüyor bu mod. Bir dakika, devam etmeyelim. Şöyle tam konuşurken birileri geldiği zaman bayağı zorlanıyorum. Bunu da kaçırmayacağım. Son olarak ultimiz kaldı. Ultimiz sayesinde de şu hat üzerindeki birimleri havaya kaldırıyoruz. En sondaki yanına gidiyoruz. Hemen ikinci Q'yu atıyorum. E'ye bastım. İblis modundayım. Vurabildiğim kadar vuruyorum. Bayağı da canı gitti. Bu elimizdeki iblis modu bittiği zaman geri döndüğünüz zaman vurduğunuz hasarın belli bir kısmı kadar adam hasar alıyor. Bunu belki söylemeyi unutmuşumdur. Şimdi benden dalmaya çalışayım ama 6 level. Yerime sabitleyebilir. Önce bir kalkanını alıyoruz. Ultiyi bastım. Bakın yanına gittim. Tuştur kullanmadan kestik. Ulti de bu şekilde kullanabiliyorsunuz. En son atmaya çalışayım. Rakipler flash'ını falan kullanır. Kaçacak yerleri kalmıyor. Hemen yeniden burayı ittireceğim. Milyonları kaçıracak. Ben de base'e gideceğim. Ama de base'e gidecektim. Kindred geldi. Olmadı ya. Üçüncü Q'm var zannettim. Geriye doğru kaçacaktım. Hızlı bir şekilde yeniden lane'e geldim. Malzahar gözükmüyor. SS vermeyi unutmayalım. Topa çıkmış. Yani Yasuo'ya gitmiş. Bizim de fight'larda bayağı bir kombomuz var ya. Yani ben havaya kaldırabiliyorum. Lee Sin'i zıplatabiliyor. Yasuo ulti basabiliyor. Bakalım fight'lar nasıl olacak. Benden burayı ittiriyorum. Karşınızdaki şampiyon lane'de yoksa mutlaka milyonları ittirin. Bu her zaman aklınızda bulunsun. Bizim Lee Sin'i de karşı ormanda yakalamışlar. Niye beni gösteriyorsunuz ki orada? Zaten Malzahar yoktu.
Çok gereksiz ping diyorlar. Çok dikkate almaya gerek yok. Şimdi bana gelecekler yukarıdan. Belli oldu. Bir tane yük alayım. Şöyle duvarın içinden geçemeyecektim. Geçemedim. Duvar birazcık kalın geldi. Yanına iki tane Q attıktan sonra üçüncü Q'nuzu böyle ince duvarların yanında atabiliyorsunuz. Yani karşıya geçebilirsiniz. Zaten bunları da göstermeye çalışacağım. Şimdi ultim var. Büyük ihtimalle Malzahar'ın ultisi var. İlk önce bir kalkan almam lazım yoksa havaya zıplamıyor. Tabi nasıl alacağız? Şöyle alabilirim. Vurabildiğim kadar vuruyorum. Bayağı sağlam vurduk. Base'e gitmezse alabilirim. Alt taraftan diğerleri geldi bana. Ultiyi kaçmak için atabilirim. Mecburen attık. Ölecek mi? Kule bir kere daha vurur musun? Vurmadı. Hemen base'e gittim. Az daha ölebilirdim. Şurada totem almaya çalışıyordum. Bir baktım Kindred'da Lulu geldi. İlk ultiyi de son ana kadar beklettim. Aslında rakibi atsam bir şeyler yapabilirdim de. Kindred'ın ultisi var. Yani ölmeyecekti. O yüzden kaçmak için kullandım. Ultimizi bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Belki bilmeyenler vardır. Yani şimdi bir ittirdim. Malzahar gözükmüyor. Umarım bota falan gitmez. Şurayı ittireyim. Tamamdır. Farmları da aldık. Alameti almışlar. Acaba ikisi bire mi? Bir tane yük almam lazım buradan. Altında şu an bayağı bir öne geçtim. Yani iki tane kilo öndeyim. Farmda da öndeyiz. Kuleden de bayağı yük aldık. Burada görüş varmış. Arkamdan Kindred geliyor. Canı da full. Bizim bot da base'e gitmiş. Zorlamayacağım. Yani yakalanma riskim var. Şuradan hemen mid'e geri gidelim. Normalde mid'e gidecektim de. Direkt bizimkilere dağıldılar. Canları da full. Kesin'de ulti var. Alabilecek miyiz? Oraya doğru gitmeyeceğim şimdi. Büyük ihtimalle alacaklar beni. Bunları almak gerçekten zor ya. Baksanıza. Ölmesine izin vermedi. Kalkan da kazandı. Bu maçta birazcık kanser olabiliriz. Kesin de almayacak galiba hiç. Bu köy tuttursa aslında alabilirdik. Bizim bot geldi. Denemek istiyorum. Yeteneğim var ama ölebilirim de. Adam burada mı? Yok, değilmiş. Bunlar base'e gitmişler. Ben de zorlamadan gideyim. Sonra yeniden bir de gideceğim. Base'e giderken size ufak bir duyurum olacak. Canlı yayınlar yaptığım bir tane Twitch kanalım var. İsmi Emre Bey LOL. Takip ederseniz sevinirim. İkinci olarak da bu canlı yayındaki maçları paylaştığım Emre Bey TV adında YouTube kanalım var. Bu maçlarda kaçırmak istemezseniz kanala abone olabilirsiniz. Base atıp hızlı bir şekilde mid'e geldim. Tabi Malzahar topa çıkmış. Hemen Q'mu stackliyorum. Şimdi topa çıkacağım. Güzel flash'ı gitti. Alabilirim. Ultim var zaten.
Hatta ulti basalım, hemen keselim. Bedava kill aldık. Yasuo base'e gidecek. Ben de topu ittireyim. İttirmeyeyim mi? İttirmek lazım bak. Yok, adamın ışından yok. Saldım burayı. Alman gerekiyordu yani bunları. Videonun başında söylemiştim galiba. Karşınızdaki adamda ışından falan yoksa, yani hızlı bir şekilde lane'e gelemeyecekse minyonları ittirmeye çalışın. Minyonları kaçırması her zaman daha iyi olur. Levelde geri kalır. Malzahar ışından attı. İttirmem kötü oldu. Bir işimize yaramadı. Hemen bota gideyim. Kestiniz bence onu, güzel. Ultim yok. Alırız bence bunları. Bu sefer kimse koruyamaz. Şu Caitlyn'i de almak lazım. Öldü. Hemen geriye çıkalım. Şurayı da ittirmek lazım. Normalde bizim ADC'nin minyonlarını almayacaktım da mahvolmuş ve coşku bitirmek için mecburen aldım. Coşku aldım diye direkt hayat dansıya gitmeyeceğim. Üzerimde kritik vuruş ihtimali olsun diye aldım. Videonun başında dediğim gibi ikinci olarak Şahbaz'a gideceğim, yani Jaxo'ya. Sonra ebedi alacağız. Aldım ki ben seni. Umarım ölmeyiz. Şu ultisi bizi bayağı bir kandırlıyor. Bir de zıplama özelliği de var. Yani failleyebilirim. Direkt ulti basmıyorum. Ama şu an basabiliriz bence. Ya da basmasak mı? Güzel, iyi ki ölmedim. Kindred'ı kestikten sonra base'e gittim. Videonun başında kendi aklıma geldi, hemen söyleyeyim. Düzenli bir şekilde öğretici öğretmeye çalışıyorum. Bunları kaçırmamak için, bana destek olmak için alttan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorum sayısı ne kadar fazla olursa YouTube önermeye başlıyor. Yani bu video 1000 like gelirse çok güzel olur. Gelmezse de canınız sağ olsun. Şimdi konuşurken ikinci kule oraya kadar geldik. Tek başına değildir. Kindred ölümüş ama Malzahar gelebilir. Kuleyi açmaya çalışayım mı? Ölme ihtimalim de var. Ya ölmedik. Çok iyi. Bedava kuleyi de almış olduk. Şu an zorlamayacağım. Şunları alalım. Üçü birden geldi. Caitlyn'in canı ne kadarmış? Oraya gitmeye gerek yok. Şimdi bunları da kafa atmayacağım. Çünkü hasarım çıkmayacak. Bir de Kindred falan ulti basabiliyor. Bu dönüştürebiliyor. Malzahar da kilitleyebiliyor. Karşı takım gerçekten bayağı bir kanser. Kaçmam lazım buradan çünkü bana da gelecekler. Morgana birisine Q atarsa deneyebiliriz de. K'Sante falan da gelmiş. Yani 4 kişi bunlar. Almasak daha iyi olacak sanki. Eşyalara bakalım. Riley'si var. Yavaşlatabiliyor. Liandry'si de var. Loomis tekleyeyim burada. Bence sıkıştırdık bu adamı ya. Olmadı sanki.
Hiç dalmayayım. Bu adamı kesemeyeceğim. Tek mahvolmuş da bence hasarımız çıkmaz. Bu da Q'mu yeniden stackleyeyim arkadaşlar. Bir de geçelim. Acaba şu an alabilecek miyim? Yaklaşsa üstüne gidecektim de yeniden pasifi geldi. Malzahar'ın da kalkanı bayağı saçma ya. Yani hasar almıyor, zıplatamıyoruz. Her şeyi engellemiş oluyor. Hepsi Yasuo'ya gitmiş. Yasuo'yu da kesecekler. Yasuo yöne oynuyorsanız kitle kontrole maruz kaldığınız zaman direkt kesiyorlar sizi. Hani yapacak bir şeyiniz kalmıyor. Olmadı, kesemedim. Mila attı, alamadı. Ultim çöpe gitmiş oldu. Orada Malzahar'ın kalkanı olmasaydı büyük ihtimalle alabilirdim. Yani havaya falan kaldırırdık. Bir tane daha normal saldırı yapardım, bir şekilde keserdim. Şimdi Blitz'in bot kulesini alacak. Ben de sürekli farmlamaya çalışıyorum, fark etmişsinizdir. Yok, bunları alamayız ya. Q da yemedi. En azından yengeci alalım da bir görüş olsun. Büyük ihtimalle ejderi alacaklar. Ya da biz mi alsak ki? Direkt başlayalım mı? Şimdi Tayla bot tarafında. İki tane ejderi biz almışız. O yüzden bunu da almak istiyorum. Ejder farkından oyun kazanılabiliyor. O yüzden direklere, yani ejderlere önem verin arkadaşlar. Zıplatamadım. Her neyse. Ulti basmasın bana. Hani kesebilir, ne yapacağı belli olmaz. Şahbazı bitmiş. Aslında zorlamadan base'e de gidebilirim. Burayı ittireyim. 14 olacağım şimdi. Buraya gitmeye gerek var mı? Sürekli takip edeyim de takıma yardım edeyim. Bayağıdır fight'e giremedim. Manzara ikisini birden kesmiş. Bence zorlamadan gidelim. Dakika 23 oldu. Sonunda şahbazı bitirebildim. Umarım bu dakikaya kadar beklediğimize değer. Bakalım fightlarda nasıl olacak. Hepsi yukarı çıkmış. Ben base tarafındaydım ama nasıl gideceğim ki oraya? Şöyle gitmeye çalışalım. Şunu da kaçmayayım giderken. Bence bunları alabiliriz. Bizimkilerin tabii geri dönmesi lazım. Bende ulti falan da var. Alanı kapatalım da kaçamasınlar. Birisinde ulti varmış. Tekme atabilirsin aslında bunlara. Yasuo'da da ulti var. Direkt combo yaparız. Misin, tekme atabilecek misin?
Ultisi var bunun. Çok iyi. Bunu da ben alayım hadi. Bence şu an direkt barona girelim. Zaten bedava baron var. Yani karşı jungle'ı kestik. Karşı jungle böyle oyunda yokken mutlaka baronla ejderi almaya çalışın. Yani çarp farkından çaldırmazsınız. Şimdi ultim duruyor. Bakalım birisi gelecek mi? Çok iyi. Komboyu yaptık. Ultiyi bastım. Tuttum bunu da. Bunu da aldık. Bizim pikler gerçekten bayağı sağlam, kaçamıyorlar. Hiç böyle takımca da fight'e girmedik. Yani sürekli bunu yaparsak aslında kazanması da bayağı kolay olacak. 1300 altınım var. Ben Ebedi'ye gidecektim. Ebedi de bayağı pahalıymış. 1400 altın lazım. Bunlar Nila gidebilirler. Ben arkadan Q'mu stackleyeyim. Ultim 35 saniye var. Nila da aldın da yani 1'e 2 çok zor değil mi? Olmadı. O Q'yu kaçırmasaydım daha iyi olacaktı. Zorlayalım bence. Çok iyi. Tamam, bunu da aldım. Bunu da aldık bence. Geriye çıkmam lazım. Ölmek istemiyorum şimdi. Çapraz bayağı işe yarıyormuş arkadaşlar. Bunun aynısını Yasuo deneyebilirim. Yani orada iyileşmesem büyük ihtimalle ölecektim. Zırhlı bir direncim de bayağı bir arttı. Şimdi Ebedi de bitirmiş olduk. Gromp'u aldıktan sonra base'e gidip alacağım. Ebedi alıp da hızlı bir şekilde geldim. Şimdi son ejder var. Bunu da alalım. Blood gelsin. Dördüncü olarak da ölüm dansına gideceğim. Üzerimize gelen anlık hasarı engelleyecek. 3 saniye yayacak. Fight'larda kill aldığım zaman da iyileşmeye başlayacağız. Ultim var değil mi? Öldün ki. Ulti basamadı. Bir de bunları da kesmeye çalışalım. Bence bottan bitirebiliriz ya. Sadece Malzahar kaldı. Zaten karşı bot şu an geride. Lee Sin'de ulti varmış. Flash'ı da var. Insec yapabilir aslında. Aldık mı? Güzel. Hemen mid'i de açalım. Çok iyi. Yasuo'nu da aldım mı? Maç şu an kesin bitti bence. Hadi zorlayalım. Bizimkiler topa çıkmışlar. Bak ölme riskimiz de var şu an.
Ultisini aldık. Bizimkiler gelmeyecek mi? Ya sıkıştıralım bunları. Olmadı ya. Keşke hayatta kalabilseydim. Sağlık olsun. Orada ben ölsem de bizim bot lane sonunda oyunu bitirdi. Bu maçta 25 hasar atmışım. Elimden geldiğince şahbazlı bir şekilde yone göstermeye çalıştım. Videonun başında söylediğim ilk yone videosunu da sağ üst taraftan izlemeyi unutmayın. Eğer video hoşunuza gittiyse de beğenmeyi ve bu tarz videoları kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?